Hasar gördün mü? Söyler misin bana?
Oha amına koyayım. Nereden biliyorsun orada olduğumu?
Semih first blood aldım.
Hadi kanka onu da aldım.
Bir bariyer mi bu?
Bariyer.
Adamda neden bariyer var?
Yusuf abi. Kanka gelme artık. <laughs> Buna gir.
Bir tane daha vurayım.
Nereye gidiyor lan bu?
Kanka bekle.
Gelin lan. Semih gel.
Lan.
Semih gel.
Barış.
<laughs> Olsun. Yoksa
Furkan Gang.
Furkan abi gang. Ejder gitti.
Furgan. Anladın? Furgan.
Aldım onu.
Anladın?
Ha fur gang ya.
Anladım.
He, tamam. O- Evet biz ona
Böyle bir bait mi var?
yanlış kişi attım etkinliği ama koşamadı, okey.
Ah, stunladım.
Kolaydı. Ulan be.
Onu da kes.
Pasif yok üstünde. Bekle bekle.
Çok mu? Ultin var.
Ya abi ondan da kaçtı.
Farkında.
Bu ne amına koyayım bu Teemo?
Dodge'layamadım ama kalkan yetti.
Yok mu? Ah, ultini atmışsın zaten.
Evet. Ananı sikeyim.
What the fuck? Aa, hayır hayır burada durursam. Barış. Öldür şunu
Ya bu
Oto atak.
artık be.
Oto atak. A D diyelim.
Ya Bar-
A D değilim Semih. A D değilim.
Daha iki ve bir alamazlar Barış.
Bir saniye bir saniye. Hop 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 hop. Bir tane vurayım. Bir tane daha vurayım. Eh.
Yakalayabilir miyim lan? Bok yakalarım. <laughs> Hızını al var.
Yakalayabilir misin? Yakalayamaz mısın? Dur dur. Oy! <laughs> Güzel hasar, güzel hasar, kaliteli. Oh.
Yasuo geldi. <laughs>
He.
Barış, Barış, Barış. Demir solarının breh'i var. Lan. Ya. Ya kaydı
Ha.
Yusuf sen ben.
adam. O zaman şöyle bir X-Flash. Zınk.
Oy attı lan.
Bir şey yaradı beyler X-Flash.
Ulan be, Semih'e gitti.
Ah.
Bak iki üç.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Abi çok toksik. Gel geliyorum.
Dakika on beş harbiden ya, geliyorsun.
Ayın gücüne yarrağımı.
Ya
Ya Semih ver ver amına koyayım, tüm şatanlar Semih'e gidiyor.
Aa, öldür lan onu. Amına koydum size. Bırak lan kardeşim orospu çocuğu.
Lan W tutturabilsem ne hasarlar vuracağım da.
Oy ne yaptım?
Bakın.
Sen belli bak.
Bak geliyorum Barış. Barış koş kovala onu.
Oğlum buraya bastı öldü zaten ama.
Oy üç öldü.
A R'si yok.
Öldü.
Mal amına.
Ya ben aldım sandım.
Ben de vallahi çok
Ya
Ee, ne oluyor lan, zıplıyoruz?
Sen ciddi misin peki? Bu halis mi?
Alın broşür verdim size.
<laughs> Para lazım. Şey kuşlarını aldım.
Para yok, para yok. Urus
Para yok. Hayır para yok ama. Ona geldim. Bitkinliği koydum. Hop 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 hop.
Aha oğlum tutturdum lan.
Hop oy pasifin hasara bak.
Bak kazanıyoruz işte.
Ya bak kazan. on Q'su skill shot tutturdu. Aa.
Al. Al bak.
Yavaş oyna, yavaş oyna.
Lan arkaya uçamadım ya. Neyse. Al.
Vurdu. Tekrar geldi.
Yakaladık onu.
Ananı aa Timo!
Tekrar vurdum.
Abi Samira öl lan öl. Ya. <laughs> Light vardı light amına koydum.
<laughs> Orada yakınlar be. Neyse ya. <laughs>
Bizim bunlara göre mentalimiz çok yüksek. Sorun bizde mi?
Barış report. Yemin ederim raporlayacağım.
Semih kaç.
Beyler.
Kanka bak şuradan.
Yardım edin.
Oğlum ses at lan, sessizce ölme.
Ben çıkıyorum. Oyundan çıktım ben.
<laughs> Ya Yusuf abi ciddi misin? Hayır. Gel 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 gel.
Penta? Penta yok da.
He ben tamam amına koyayım.
Ha penta ama. Ulan be Semih geldim.
Ben farm yaparım sonra otuz bir.
Şurada şey var.
Hop hop.
Orada da Yasuo var amına.
Furkan abi dikkat et ona. Dikkatli oyna. Çok yaklaşamıyorum.
Yasuo koşup koşup ölüyor amına koyayım.
Furkan abi.
Beyler kazık.
Furkan abi.